Sevgili Kanal Maraş izleyicileri, ben İsmail. Bugün sizlere farklı bir konuyu ekranlarınıza taşıyoruz. Özel Sporcular Federasyonu düzenlemiş olduğu yarışmalarda dereceye giren Kahramanmaraş'ta engelli öğrencilerin öğrencilerin şu andaki yüzme havuzundayız. Yüzme havuzuna gireceğiz birazdan. Öğrencilerin çalışmalarını sizlerin ekranlarına taşıyacağız. Sizler onları izleyeceksiniz. Kahramanmaraşlı öğrenciler Türkiye'de düzenlenen yarışmalarda dereceye girerek Nisan ayında yapılacak olan yarışmalara katılmaya hak kazandılar. Öğrenciler altın madalyalarla Kahramanmaraş'a döndüler. Türkiye'deki yapılacak olan, Nisan ayında yapılacak olan yarışmada çok iddialılar. Çünkü Kahramanmaraş'ın adını temsil etmeyi hedefliyorlar.
Hadi bakayım.
Evet sevgili izleyiciler, Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Özel Sporcular Federasyonu Derneği'nin düzenlemiş olduğu yarışmalarda dereceye giren Kahramanmaraş'tan öğrencilerle birlikteyiz. Yanımızda bu öğrencileri Türkiye'de yapılacak olan yarışmalara hazırlayan eğitmenimizle birlikteyiz. Hocam öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hocam sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Serçin Aksu, Gençlik Spor İl Müdürlüğü yüzme antrenörüyüm. Bedensel engeller ve özel sporcuların antrenörlüğünü yapıyorum. Ee, bu çocukları yarışlara hazırlıyoruz. Bölgesel şampiyonada derece aldık, madalyalar aldık. Nisan ayında Türkiye şampiyonası yapılacak. İnşallah orada da madalya alıp dönmek istiyoruz. Ee, bize bu desteği veren e, Gençlik Spor İl Müdürümüz Ali İhsan Kabakçı'ya da çok teşekkür ediyoruz. Bu çocuklara her zaman destek oldu. yedi yirmi dört havuzunu açtı. Teşekkür ediyoruz.
Başka eklemek istediğiniz, öğrencilere nasıl yarışmalar hazırlıyorsunuz hocam?
Öğrencileri e, yarışmalara antrenmanlar yaptırıyoruz burada. Daha önce yani normal rehabilitasyon amaçlı başladı bu çocuklar. Hani e, topluma kazandırılmak için. Daha sonra e, antrenman düzeyine geçtiler. E, yarışa gidip geldikten sonra çocuklar daha farklı oldu. Yarış bilincini kazandılar. Şu anda antrenmanlara daha zevkle geliyorlar. Yani sözümüzü daha iyi dinliyorlar. Bu şekilde.
Hedefleriniz neler hocam?
Hedeflerimiz valla bu çocuklar küçük yaş grubu. Ee, yani Türkiye Şampiyonası'ndan sonra tabii ki Avrupa. Yani Avrupa'da derece almak hedefimiz.
Avrupa'da derece. İnşallah alırsınız diyelim hocam.
Evet. İnşallah, inşallah.
Yarışma ne zaman?
Yarışma on sekiz Nisan'da.
on sekiz Nisan'da.
Evet.
Apollo şampiyonu inşallah. Gelecek alacak inşallah. Dünya şampiyon olacak inşallah. Amin.
Madalyaları gösterebilir miyiz ekranda karşısındaki izleyicilerimize? Dön. Hep birlikte biraz sallayalım mı?
Evet. Evet.
Haydi bakalım arkadaşlar, el sallayalım.
El sallıyoruz hadi.
Hadi inşallah.
Hadi El salla tatlım.
Gelin bakalım el sallayalım. Bakın Kurtuluş abiniz bizi çekiyor. El sallıyoruz ona.
Çağrı, el salla.
Evet sevgili izleyiciler, Kahramanmaraş'taki öğrencilerle, eğitmeniyle konuştuk. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten yarışmalara son derece hızlı bir şekilde hazırlanmaya devam ediyorlar.